Kapitalizm herkese iş üretebilir mi? Sistemde herkese yer var mı? Kapitalizm, üretim araçlarının özel mülkiyete bağlanması ve kar amacı güdülerek işletilmesine dayanan ekonomik sistemdir. Kapitalizmde kişilere işletmelerini ve gelirlerini diledikleri gibi yönetme özgürlüğü sunulur. Kapitalizmde iş üretimi, arz ve talep dengesine göre belirlenir. Eğer bir mal veya hizmete olan talep yüksekse, bu mal veya hizmeti üreten işletmeler de karlı olur ve daha fazla işçi çalıştırabilir. Eğer bir mal veya hizmete olan talep düşükse, bu mal veya hizmeti üreten işletmeler zarar eder ve işçi çıkarmak zorunda kalabilir. Bu durumda kapitalizmde herkese iş üretmek mümkün değildir. Kapitalizmde herkese yer olup olmadığı ise daha karmaşık bir sorudur. Kapitalizmin destekçileri, sistemin rekabet yoluyla daha iyi ürünler üretilmesini sağladığını ve dolayısıyla sağlam bir ekonomik büyümeye yol açtığını ve üretkenliği artırarak topluma yarar sağladığını savunmaktadır. Kapitalizmi eleştirenler ise sistemin gücü, çoğunlukta olan işçi sınıfının sömürülmesiyle varlığını sürdüren azınlıktaki kapitalist bir sınıfın elinde topladığını ve toplumun iyiliği veya çevre ile doğal kaynakların korunmasından ziyade çıkar sağlamaya önem verdiğini, ekonomik istikrarsızlık ve gelir eşitsizliğine yol açtığını savunmaktadır. Devlet müdahalesi olmadığını varsayarsak, bu bakımdan kapitalizmde herkese yer olmadığı da söylenebilir. Kapitalizmde herkesin kendi çıkarını maksimize etmeye çalıştığı ve bunun da toplumsal refahı artırdığı iddia edilir. Ancak bu iddia, piyasa kusurları, dışsallıklar, asimetrik bilgi, tekeller gibi faktörleri göz ardı etmektedir. Bu faktörler nedeniyle kapitalizmde piyasa mekanizması tam olarak işlemez ve bazı kesimler aşırı zenginleşirken bazı kesimler yoksullaşır. Bu da toplumsal adaleti ve eşitliği zedeler.